Bakalım Zöhre, bugün ne yaptık?
Bugün teknoloji tasarım dersinde konumuz mimari tasarımlar. Ben de sokak hayvanları için e, öğretmenim küçük bir tane barınak hazırladım.
Bu kafe gibi olmuş. <laughs>
Yani birazcık olabilecek kadar yani.
Çok güzel olmuş.
Öğretmenim su kabı ve yemek kabını da ayrıyeten yaptık. İçinde de e, eş, tabii kedimiz de var.
Evet.
E, kedinin iyi uyuyabilmesi için yani e, küçük bir minderimiz de var.
Kediye saray gibi yapmışsın.
Evet öğretmenim biraz saray gibi oldu.
Evet.
Camların bir kenarını öğretmenim pullarla, diğer tarafına da e, şöyle telli şey var öğretmenim, onunla yaptım.
Arkadaşımız geri dönüşüm kolilerden yaptı. Evindeki malzemelerden hiç para harcamadı. Evimizdeki ledleri de kullandık. Sonuç böyle arkadaşlar.
Evet. Hem bu sayede yazın gel yazın geldiği zaman da bunu evlerimizin önüne koyup ya da okullarımızın önüne sokak hayvanları için ayrıyeten yemek ve su kabı yapıp koyabileceğiz. Hem bu sayede yazın bile olsa üşümeyecekler.
Evet.
Yani rahat bir yer olacak.
Evet, ağaç altı, evin içi, garajı, önü vesaire istediğimiz yere de bu küçük barınağı götürebiliriz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.